Tekirdağ Müftülüğü tarafından Diyanet Gençlik Merkezi açıldı. Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa Değirmenaltı Mahallesi'nde açılan Gençlik Merkezi'nin açılışına Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkan Yardımcıları Süleymanpaşa Kaymakamı Mustafa Güler, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel, AK Parti İl Başkanı Ali Gümüş, İl Müftüsü Mustafa Soykök'le ilçe müftüleri katıldı.
Kul Halil İbrahim der ki, düşmeyelim gaflete, çalışalım, erişelim mev'ud olan rahmete.
Tasavvuf müziği ve ilahilerle başlayan program Kur-an'ı Kerim tilavetiyle devam etti.
Derede su durulur, daldan köprü kurulur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın protokol konuşmasının ardından edilen dualarla birlikte kurdele kesilerek Diyanet Gençlik Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi.
En mutlu olduğum anlardan birisini yaşadığımı da özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü gençler bizim başımızın tacı. Gençlerimiz geleceğimizi kendilerine emanet edeceğimiz en büyük zenginliğimiz, en büyük varlığımız. Onları vatan, millet, ezan, bayrak ve tüm manevi değerlerimiz doğrultusunda, çizgisinde en iyi bir şekilde yetiştirdiğimiz zaman biz zenginliğimize zenginlik katacağız inşallah. Değirmenaltı Diyanet Gençlik Merkezimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Protokol üyelerinin Gençlik Merkezi'ni ziyaretiyle program sona erdi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Evet. Maşallah.